Almış bulunmaktayım. Bilindiği üzere bundan tam 34 yıl önce 20 Kasım 1989 tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kabul ederek 20 Kasım gününü Dünya Çocuk Hakları Günü olarak ilan etmiştir. Ancak burada şunu gururla ifade etmeliyim ki Birleşmiş Milletler'in bu kararından tam 70 yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, millet egemenliğimizin sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarih olan 23 Nisan'ı dünya çocuklarına armağan etmişti. Dünya çocuklarına bayram olarak armağan etmişti. Buradan yine 10 Kasım vesilesiyle Gazi Paşa'mızı rahmet ve minnetle anıyorum. Bu karar Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan itibaren çocuk haklarına verilen önemi gösteren ve dünyaya örnek olan tarihi bir karardır. Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Çocuk Hakları Sözleşmesi, çocukların temel haklarını güvence altına alır ve tüm dünyada çocukların korunmasını amaçlar. Bu sözleşmeyle dünya çocuklarına birçok alanda haklar tanınmış, özellikle eğitim, dinlenme ve kültür hakkı çocukların gelişimini destekleyecek önemli haklar arasında yerini almıştır. Çocukların bilgiye erişimi, katılım hakkı güvence altına alınmıştır. Çocukların fiziksel, zihinsel ve duygusal gelişimlerini desteklemek için dinlenme, oyun oynama ve boş zamanlarını değerlendirme hakkı da vardır. Çocukların sanatsal ve kültürel etkinliklere katılma hakkı tanınır. Bu, çocukların kendi kültürlerini tanımalarını ve kültürel mirasla bağlantı kurmalarını, sanatsal faaliyetlerde bulunmalarını teşvik eder. Evet, bu anlamda bu hakkın ifası Birleşmiş Milletler tarafından devletlere tavsiye edilirken, bu aynı zamanda yerel yönetimlerin de çocuklara karşı olan bir borcudur. Bu manada Güngören Belediyesi olarak bizler de bu borcun ifası noktasında yapılacak her anlamlı faaliyeti kendimize bir vazife olarak bildik. Çok kıymetli hazırım. Geçtiğimiz son 5 yıl içerisinde kültür merkezlerimizde ve ilçemizin birçok alanında çocuklarımıza yönelik çeşitli etkinlikler ve faaliyetler gerçekleştirdik. Bu faaliyetlere son 5 yıl içerisinde yine 62 binden fazla çocuğumuz katıldı. Ayrıca sadece ilçemizdeki hanımlara hizmet veren Hanımeli Konağımızda çocuklar için çok etkili hizmetler sunduk. Etkinlikler düzenledik. Konağımızda hizmet alan Güngörenli hanımlarımızın kendileri eğitimdeyken veya herhangi bir kültürel faaliyetteyken 3-6 yaş arası çocuklarını bırakabilecekleri bir oyun odası inşa ettik. Burada çocuklara çocuk gelişimi mezunu öğretmenler eşliğinde birçok anlamlı kültürel etkinlik sunduk ve bu etkinliklere de 12 binden fazla çocuğumuz katıldı.
Bir diğer hizmet alanımız ise çocuklarımızın eğitim ve gelişimine katkıda bulunmak için inşa etmiş olduğumuz Bilim Güngören'dir. TÜBİTAK ve T3 Vakfı işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Bilim Güngören merkezimizde çocuklarımıza deney yap atölyesi, planetaryum, uzay gözlem salonu, teknoloji, tasarım ve bilim atölyeleri ile modern imkanlar sunduk. Öğrencilerimiz bu merkezde havacılık ve uzay teknolojileri, robotik kodlama, tasarım, üretim, astronomi ve uzay bilimleri ile matematik ve doğa bilimleri alanlarında eğitim almaktadır. Bilim Güngören'imizin tüm saydığım bu alanlarda gerçekleştirilen etkinliklerine 49 binden fazla çocuğumuz katıldı. Son 2 yılda Bilim Güngören'in açılış tarihi 2023 Ocak. Yeni dönemde çocuklara yönelik hizmetlerimizi daha da ileriye taşımak amacıyla tam teşekküllü bir aile çocuk kampüsünü hizmete açmaya hazırlanıyoruz. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde faaliyete geçecek olan kampüsümüz özellikle 37-72 ay aralığındaki çocuklarımızın gelişimine odaklanan 5 özel atölye sınıfı, çocuk oyun alanı ve çok amaçlı salonuyla hizmet verecektir. Bu modern tesisimizde çocuklarımız için masal saatleri, akıl oyunları, sanat ve müzik etkinlikleri, iletişim becerilerini geliştiren grup oyunları ile fen ve doğa keşif programları gibi hem eğitici hem eğlenceli faaliyetler düzenlenecektir. Kıymetli Hazirun, temel amacımız çocuklarımızın erken yaşta aldıkları eğitim ve deneyimlerle potansiyellerini keşfetmelerini sağlamak. Geleceğe umutla bakan bireyler yetiştirmek. Bilinçli ve donanımlı nesiller oluşturmak. Aile bağlarını güçlendirmek ve çocuklarımızın sosyal ve duygusal gelişimlerine katkıda bulunmaktır. Kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım ve değerli hazirun, ne yazık ki bugün Birleşmiş Milletler'in çocuk hakları konusunda aldığı tarihi kararlar ortadayken, Gazi Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde milletimizin çocuklarımıza gösterdiği hassasiyet ortadayken ve biz Güngören'de çocuklarımızın yüzü gülsün diye bu faaliyetleri gerçekleştirirken coğrafyamızın hemen yanı başında Orta Doğu'da yaşanan derin bir insanlık dramına şahit olmaktayız. Devlet kılığına bürünmüş terör devleti İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği saldırılar neticesinde 20 binden fazla masum çocuğun hayatını kaybetmesi tarihte bir kara leke olarak yerini almıştır. Medeni dünya olarak nitelendirdiğimiz toplumların çocukların en temel yaşam haklarını ellerinden almasına sessiz kalması ise insanlık adına derin bir utanç kaynağıdır. Bu acı gerçekler karşısında duygularımıza ve sorumluluğumuza tercüman olan bir şiir dizesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben öyle bilirim ki yaşamak, berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır.
Sözlerimi nihayete erdirirken çocuklarımız için yapacağımız her yatırımın ülkemizin geleceğine yapılan en kıymetli yatırım olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim. Bu bilinç ve sorumlulukla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çocuklarımız için muasır medeniyetler seviyesinin de fevkinde bir hizmet anlayışıyla çalışmalarımızı sürdüreceğimizi belirtir. Yüce Meclisi saygı ve hürmetlerimle selamlarım.